Dikkat et.
Yukarı çıktı, dikkat et, iki kişi.
Kapının oradan bakıyorum ben bir. Düştü bir. Bizim bloklama beni. Kaç oradan.
Oğlum aşağı indim
Tamam aldım bunu da. Kanka beni blokladın orada.
Yavrum benim be. Emre araba. Araba araba.
Oy baskına geldiler, baskına geldiler.
Sana geldi Emre.
Düştü bir. Sen süpersin be.
Tamam tamam. Aldım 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 aldım.
Kanka sağdakini de gördüm. Tut oğlum bunu.
Hazır mısın kardeşim bak. Ekrana iyi bak.
Bakıyorum.
Geç kaldım biraz galiba.
Sen nesin be? <laughs> Ananı avradını.
Oy! Hadi be, o da beni düşürdü.
<laughs> Kanka o da seni düşürdü.
<laughs>
Adam da... Herkese selamlar ve sevgiler. Yepyeni bir pubg mobile videosuyla tekrar ve tekrar sizi güzel izleyicilerin karşısında Kuar bölgesine doğru inişimizi yapıyoruz kardeşim.
Ulan oğlum şerefsizlikte had safhalık bizde ya, yemin ediyorum.
Oha aşağı ışınlandım lan.
Buradan bir
Oha, adam ışınlanmayı buldu.
iki tane silah çekelim. <laughs>
Kanka hemen silah bulup hızlı bir şekilde rush'a çıkmamız lazım.
Hemen etkinleştireyim şunu. Ne oluyor oğlum ya?
Bisikletle adam eziliyor mu lan acaba?
Yok.
Ezemedim zaten.
Deniyor. Ne bileyim. <laughs> Vuracaktım onu.
Kanka bu arada az önce ben bir şey keşfetmiş olabilirim. Şimdi deneyeceğim. Oluyorsa var ya efsane bir şey. Bak şu an turboya basılı tutuyorum. Şimdiki hızıma bak abi. Bir de şimdi bak.
Oğlum biz böyle Pochinki'ye var ya. Zor gideriz ha.
Yemin ediyorum var ya acayip hızlanıyor kanka. Kankacım turboya bas çek bas çek bas çek böyle bak fark edeceksin.
Ama.
Bana mı öyle geliyor anlamadım ama.
Oğlum turboya basıyorum bir bok oldu da yok.
Kanka hızlıca bas çek bas çek görürsün bak.
Aynen lan aynen aynen. Yavrum benim be.
Yemin ediyorum var ya bisikletin hızlanma hilesini buldum.
Kanka yok mu? Aynen. Emrah. Başlığı buldum. Bisikletin bug'ını bulduk diye. Aha.
Kanka onu bunu bilmiyorum ama efsane hızlandı. Şu an çok fark ediyorum.
Oğlum ne şerefsiziz ya. Aynen aynen çok hızlandı.
Kanka araç sesi araç sesi.
Ya GTA'da zıplayarak eve girdi Emrah. Dur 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 dur.
Yukarı çıktılar herhalde, sesini aldım.
Bomba çekeceğim. Polis karakolu mu lan burası?
Aynen polis karakolu.
Tamam geliyorum sana. Bombadan vazgeçtim.
Ben çekiyorum bir tane bomba.
Bir tane çıkışı varmış. Dur bir kanka.
Hadi oğlum patlayın ona.
Ben salladım. Ben de.
Kanka basacağız bunlara gel. Gel abi gel. Bak çatıda herhalde sesini alıyorum. Ya burada ya çatıda.
Merdivende. Çatının orada, çatının orada. Merdivendeydi.
Kanka dikkat et.
Yukarı çıktı. Dikkat et. İki kişi.
Şu kapının oradan bakıyorum ben bir.
Bas.
Düştü bir.
Baydı beni ya.
Kanka gel böyle, gel böyle.
Aynen.
Oğlum beni blokluyorsun, bloklama beni.
Lan Emrah.
Kaç oradan.
Oğlum çık aşağı inip kaldır beni.
Tamam aldım bunu da. Kanka beni blokladın orada.
Yavrum benim be.
Abi şu turbo olayını tekrardan deneyeceğim bir. Bana mı öyle geliyor anlamadım ama.
Ben de deneyeceğim.
Yani gözle görülür de bir fark var yani. Bak şu an sabit basılı tutuyorum.
Aynen aynen. Aynen belli Emrah. Bak ne yap biliyor musun fark etmek için? Bak şimdi. Şimdi turboya basılı tut.
Şimdi hızlanmaya bakın arkadaşlar.
Ekranı aşağı doğru indir. Yani yukarıya doğru çıkarma.
Abi net belli ya.
Yani karakteri gör yani.
Hızlanıyor kesinlikle. Bak sabit ve ayak çevirme hızına bakın.
Aynen götünü kaldırıyor kanka.
Bir de şimdi ayak çevirme hızına ve ilk kalkış hızına dikkat edin.
Aynen kanka götünü güzel kaldırıyor.
Bak daha hızlı dönüyor ayakları.
Evet. Ben Pochinki'ye gidiyorum böyle kanka. Oğlum bayağı.
Yemin ediyorum var ya, hızlanma hilesi bulduk bisiklette.
Emrah sana bir şey. Allah takla attı.
Bir de düz bir arazide deneyeceğim abi.
Aynen aynen. Kanka basıyorum. Oğlum çok iyi. Emrah geliyor. Gidiyorum ben Pochinki'ye.
Kanka hemen arkandayım ben.
Bu gazla.
Arkadaşlar düz bir arazide deneyeceğim şimdi abi.
Aynen. Oğlum hayvan gibi basıyor. Emrah bunun ilerisi herhalde Miramar'a geçiş olur direkt haritadan. Portal olarak. Uçacağız herhalde buradan bir yerde.
Arkadaşlar fark ettiyseniz basılı tutmaya başlayınca ayaklarım bir yavaşladı.
Oğlum, oğlum çok fena.
Şimdi tekrar bas çek yapıyorum bak. Ya çok belli yani.
Oğlum ben Pochinki'ye geldim.
Oğlum ayakları deli gibi çeviriyor.
Hı hı.
Bak abi şimdi yine sabit basılı tutuyorum ve ayaklar yavaşladı. Kanka karşıdan ayak sesi aldım.
Bir şey yapmış. Harbi mi? Nerede?
Aynen aynen ayak sesi var. Şu karşı ev kanka bak. Dur işaret atamadım.
Gördüm.
Şurası.
Marked a location.
Hazır mısın kardeşim bak. Ekrana iyi bak.
Bakıyorum.
Geç kaldım biraz galiba.
Sen nesin be? <laughs> Ananı avradını.
Oy! Hadi be o da beni düşürdü.
<laughs> Kanka o da seni düşürdü.
<laughs>
Adam da iyi bombacıymış kanka, o da seni düşürdü.
Bu arada birinci şahısla attım oğlum. Birinci şahısla attım lan bir de bombayı.
Burada tek miydi acaba bu?
Güzel güzel. Kankam ben garantilemek için ikinci bombayı daha atıyorum.
Awesome.
Ben de salladım içeri bir tane.
Ben de salacağım kankam şimdi.
Ulan tam küçük odaya attım. Nasıl düşmedi lan o?
O küçük odaya girmiştir muhtemelen sağdaki.
Tam küçük odaya attım oğlum zaten bombayı.
Aa, nasıl yani? Emrah dikkat et.
Tamam kanka tek bu, çektim bunu direkt.
Yazık lan faslı adama vurmuşuz.
Ben de
Marked a location.
Ha, burada kanka bir tane koşuyor.
nerede oğlum? Tamam Emrah dikkat et. Lan arkada var Emrah. Oy sen neler diyorsun?
Kanka düşürdüm bunu.
Emrah dikkat et.
Diğer taraftan sıkıyor. Dur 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 dur.
Uzaklaşıyorum senden. Ona göre oyna.
Tamam safe'im kanka. Cam basıyorum.
Tamam kilini çektim ben onu sana.
Tamam kanka safe oyna.
Tamam safe'teyim ben. Sıkıntı yok benlik. Aha. P90 atıyor aşağıdan. Görüş açım yok şu anda.
Kanka gördüm tam altımda.
Ama şu taraflardan bir yerden geldi.
Watch out!
Ulan senin timingine tam duracağın zamanı buldum.
Nerede?
Aşağıda kanka.
Marked a location.
Nerede? Yolda mı?
Aynen kanka başkası düşürmüş.
Gördüm.
Çektim direkt kilini, çaldım onun. Diğerini de düşürmüşler. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, oyunu sildim yükledim, hassasiyetlerim sıfır. Birazcık kör olabilirsiniz.
Onu da ben çaldım.
Tamam süpersin.
<laughs> Oğlum madem adamlar bize çıkmıyor.
Marked a location.
Emo bunlar yok görmedim. Yanlışlıkla attım. Onu. Oğlum bunlar çok fena geliyor. Görüş açım hiç yok adamların.
Şu an benim de yok, bakınıyorum ama. Aha gördüm onu kanka burada.
Sana doğru oynuyorum ben kanka.
Çektim direkt kafasını.
Marked a location.
Oy neler diyorsun sen.
Direkt çekiyorum bunu. Ananı avradını başka yerden yiyorum kanka.
Emrah dikkat et.
Tamam sıkıntı yok, ağaç arkasıyım.
Kanka sana doğru geldim ben.
Tamam kanka aşağıda yolda.
Marked a location.
Uy bana denedi.
Abi hassasiyetim yok, sıkamıyorum ya. Kanka düşme be.
Aa bir tane vurdum düştüm ya.
Bana gelebiliyorsan gel.
Aynen bir tane vurdum da düştüm.
Tamam gel tutacağım.
Aynen aşağıdaki kaldır beni.
Oğlum tutamıyorum lan. Bana doğru gel.
Oğlum geldim ya. Arkana dön. Ay sağ soldan vuruyor.
Aynen solda atıyor, arada kalacağız galiba. Lan arkamızda gelmiş, arkadan sıkıyor.
Lan. Emrah.
Kanka kalkan attım bir tane.
Emrah orayı gösterme. Orayı gösterme. Oradan sıkıyor muhtemelen.
Abi gene arada kaldık ya.
Aynen o taraftan sıkıyor da şu yoldaki.
Yoldakini alırsak bir tık rahatız kanka.
Aynen yoldaki kalkanda hala.
Watch out!
Bir tane body vurdum.
Oğlum beni blokluyorsun, beni blokluyorsun.
Abi nasıl body yiyor ya?
Kanka süpersin, tamam şimdi bir tık daha rahatız.
Aldım. Aldım onu, sıkıntı yok. Oha. Emrah şu bir tık önümüze kalkan koyuyorum.
Tamam kanka.
Tamam. En azından çıkabilmek için.
Aldım bunun kafasını.
Sen nesin böyle be? Nesin be? Arkaya oynamamız lazım.
Çekebilirsem çok güzel olur. Ben direkt kafana vurdum. Nasıl bitmedin ya?
Hadi be. Emre araba.
Oy baskına geldiler, baskına geldiler.
Araba. Sana geldi Emre.
Düştü bir.
Sen süpersin be.
Tamam tamam. Aldım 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 aldım.
Uy ne fight'tı lan.
Uy.
Kanka son yukarıdakiler kaldı 2v2.
Tamam. Vallahi mı? Emrah boş ver. Arabayı alıp direkt çıkalım biz buradan. Alan dışıyız.
Tamam atla kanka atla.
Onlar gel hemen gel hemen.
İyi dur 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 dur.
Lan.
Boyu patlatacak şerefsizler.
Atla atla. Patlayacak. Patlayacak. Var var gel gel.
Kanka kitim de yok ya.
Kalkan arkasına gel. Attım bir tane hemen. Şırınga atayım mı?
Yok kanka boostum var.
Bastım.
Bak gözüküyor oradan.
Aynen aynen gördüm.
Bomba geldi.
Bomba attı dikkat et.
Ama kızdırıyorsunuz bak.
Nerede o lavuk? Ya onu görürsem. Aa! Oğlum elim uyuştu oynayamıyorum Emrah. Elim çok uyuştu.
Marked a location.
Kanka tam burada bak. Kanka sağdakini de gördüm. Tut oğlum bunu. Tut. <laughs> Arabayla geliyor, arabayla geliyor.
Arkadaşı ne yapıyor oğlum? Alana oynuyor alana.
Kanka hemen biz de safe'e geçelim.
Emrah devam et devam et. Tamam o kaldırma yeri yok. Başka mecbur kaçıyor şu anda. 70 yönü gördüm.
Marked a location.
Burada.
Marked a location.
Bir yapsana o hareketleri bana hadi.
Tamam gördüğüm gibi çekerim.
Hadi.
Şu anda görüşüm yok bu arada.
O canını fullleyeceğim. Ah. Buggy'e bindi. Ah çok geç kaldım ya. Lan.
Aha evlerin oradan sıkıyor kanka. Safe'e geç.
Safe'teyim sıkıntı yok.
Geliyor bize oynuyor. ES7 bir tane. Kanka sen de o alırsın. Aldın onu. Yavrum benim be.
Yat lan aşağı.
Eline koluna sağlık kardeşim. Arkadaşlar 16 kill yaklaşık 2000 hasarla çok eğlendiğimiz bir maç oldu.
16 kill. Emrah şuraya da bir müzik ha.
Kill açısından değil ama o bulduğumuz bisiklet bug'ı için bu videoyu atacağım büyük ihtimalle. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.